Alo, çok değerli, kıymetli, iki gözümün çiçeği, gözümün nuru, Adana'yla mı görüşüyorum acaba? Heh, nasılsın, iyi misin? Vallahi biz de iyiyiz ya. Bak sana İstanbul'dan öyle şeyler gönderiyorum ki aklın çıkacak. Misir macunu, tahin pekmez, ceviz, fındık, bal, ne ararsan gönderiyorum ya. Bak bunları ye ki bu hafta gücüne güç kat. Gücüne güç kat ki şu sıfatına tükürdüğüme bu hafta unutamayacağı bir ders ver oğlum. Hala birilerinden, bir şeylerden medet umuyor. Bazen bunun gözüne var ya puan durumunu sokasım geliyor. Lan insan bir araştırır, bir bakar. Bu der son beş haftaya lider girdiği tüm sezonlarda şampiyon olmuş der. Ben neyin kafasını yaşıyorum der ama bu mal demez. Umut fakirin ekmeği oğlum, bozma adamı. Son ana kadar bir şey olacak diye bekliyor işte bir umut. Bak bunun buraya kadar gelmesi bile mucize bu teknik direktörle. <clears throat> Ya arkadaşlar biz buna geçen hafta söylemedik. Ben nasıl diyeceğim buna geçen hafta ben kazandım diye. Durup durup benim maç öncesi kazandım mı diye yıkar ortalığı. Zaten kafası iyi değil, hep bana patlayacak ya. Dur ben senin yerine söylerim. La Fener, bana bak hele sana bir şey söyleyeceğim. Ne var lan? Sen bu hafta bununla oynuyorsun ya hani. Heh, bu geçen hafta kazandı. Biz sinirlisin diye sana söylemedik. Nasıl ya? Bir saniye bir saniye. La oğlum sen geçen hafta kazandın mı? Ve bunu benden sakladınız öyle mi? Ben de hiç farkına varmamışım o sinirle. Lan sen yine benim maç öncesi kazandın. Kendine mi geldin lan? Sana güvenmiştim ben be. Bir şey olmaz kanka ya. Kupada Ankaragücü deplasmanında görmedin mi? Bok gibi oynadım. Kendime hayrım yok bu sene benim. Ayrıca benim bu seneki hedefim kupa. Ligi bitirdim kafamda ben. Eğer bu hafta Adana bundan puan alırsa, sen de bana ayak bağı olursan ben de seni bitiririm, haberin olsun. Kardeşim çok geçmiş olsun. Bu hafta bu seni yer, ben sana söyleyeyim. Çünkü ben Adana'yı yeneceğim bu haftada. O yüzden kendine çok mukayyet ol. Ya acısı var. on yıldır şampiyon olamıyor. Bir de bana sponsor falan ya şimdi. O yüzden ses etmiyorum fazla. Yoksa alırım aklını. Bu kim amına koyayım ya. Ayrıca ben bunu Kadıköy'de dört atıp yeniyorum. Hem de on kişiyle. Yenersin tabi oğlum, ne var bunda? Adamın ligdeki bu sene tek mağlubiyetine bakın. Kim? Tabii ki ben. Ne koymuştum be. Bu hafta da Gaziantep'le oynuyormuşum. Ve yine seyircisiz. Seyirci olmadan kendimi çok yalnız hissediyorum ya. Sen bu hamsi kafan olduğu sürece daha çok yalnız kalırsın da neyse. Kanka bak bu hafta anlaştık değil mi? Maçı bana bırakacaksın. Bak bunların arasında en sevdiğim sensin. Sen bari bana yamuk yapma ya. Valla ben de seni bunlardan daha çok seviyorum ama derbi bu. Zaten bok gibi bir sezon geçiriyorum. O yüzden derbiyi kazanıp taraftarın gönlünü biraz olsun almak istiyorum. E benim gönlüm ne olacak oğlum? O kadar bak şurada yedik, içtik, yüz yüze bakıyoruz burada. He tamam, bu şampiyon olsun istiyorsan bana engel ol. Bunlar da maç ayağına birbirlerine mi yürüyorlar anlamadım ki. Şşt lan oğlum, ne yaparsanız yapın şampiyon benim ona göre. Vallahi ya, isterseniz biz çıkalım beyler, siz rahat rahat.
Davranın. Neyse, bu arada ne yaparsanız yapın, üçüncü de benim. Bir susun be. Şurada ciddi bir şey konuşuyoruz. Kanka gel bak seninle anlaşalım. Eğer bu bu hafta Adana'ya takılırsa sen maçı bana bırak, ben şampiyon olayım. Eğer ki bu bu hafta Adana'yı da yenerse al maç senin olsun, taraftarınla barış. Nasılsa buradan dönmez artık. Benim bu hafta tek şansım Adana. Ben şimdi ne diyeyim ki buna? Sen resmen pimi çektin, bombayı elinde tutuyorsun. Beni de ortada bıraktın. Adana'yı tutsan bir dert, tutmasan bir dert. Sen boş ver bunu, gel sen beni tut. Bak sana en önden yer ayarlarım, kutlamalara gelirsin. Eğer sen bunu tutarsan daha çok başka şeyler tutarsın gibime geliyor. <laughs> Neyse, her koyun kendi bacağından asılır. O yüzden yaşayıp göreceğiz. Zaten doğru söyleyeni de dokuz köyden kovarlar. Gelenler de gidenleri sokar. Bakalım kim kimi sokacak bu hafta. <laughs> Sokacağım ben şimdi size, göreceksiniz. He alo Adana, bak ben şimdi kargoyu vermeye gidiyorum. Sakın bak fazla yiyip de başımıza iş çıkarma, tamam mı? Bunun buraya tek parça gelmesi lazım, anlıyor musun? <laughs>